Obezitenin nedenleri nelerdir? Obezite, son yıllarda artan bir sorundur. Obezitenin ana nedenleri genetik ve yaşam tarzı seçimleridir. Genetik, birinin obez olma olasılığını belirlemede büyük bir rol oynar. Yaşam tarzı seçimleri ise insanların günlük olarak yaptıkları ve kilolarını etkileyebilecek şeylerdir. Obeziteye yol açan en yaygın yaşam tarzı seçimlerinden bazıları çok fazla yemek yemek, fiziksel olarak yeterince aktif olmamak ve sigara içmektir. Obezitenin etkileri nelerdir? Kalp hastalığı, felç, tip 2 diyabet ve bazı kanser türleri geliştirme riskinizi arttırma dahil olmak üzere sağlığınız üzerinde ciddi etkileri olabilir. Obezite ayrıca hareket etmeyi, spora katılmayı ve iyi bir gece uykusu çekmeyi zorlaştırabilir. Fazla kilolu veya obezseniz kilo vermenin ve sağlığınızı iyileştirmenin birçok yolu vardır. Sağlığınızı iyileştirmek için neler yapabileceğiniz konusunda doktorunuzla konuşabilirsiniz.